Hepinize tekrar merhaba çocuklar. TÜRKÇE Çalışma Kitabımızın kırk birinci sayfasında bulunan ikinci tema değerlendirme çalışmalarını yapacağız. Ardından üçüncü temanın birinci konusunu işleyerek bugünkü videomuzda tamamlayacağız. Atatürk'ün üstün kişiliği. Atatürk milli mücadelede milli birliği sağlayan eşsiz bir lider, savaş meydanlarında gerçekçi bir kumandan, devlet kuran büyük siyaset adamı. Atatürk her şeyden önce hem fikir hem hareket adamıydı. O, fikri ve hareketi birleştirmiş bir liderdi. Fikir ve düşüncelerinin özünü oluşturan Atatürkçülük, akılcı bir dünya görüşüdür. Memleket gerçeklerinden kaynaklanan sorunlar karşısında aklın ve bilimin yol göstericiliğini kabul eden bu gerçekçi görüş, gerek Türk Bağımsızlık Savaşı'nın gerekse onu izleyen Türk, Türk Çağdaşlaşma Hareketi'nin temelini oluşturmuştur. Atatürk'e göre insanlar arasında artık hiçbir renk, din ve ırk ayrımı tanımayan bu bir anlaşma ve işbirliği çağı açılmalı, milletler bağımsızlıklarını, milli niteliklerini, milli kültürlerini kaybetmeksizin her türlü emperyalist görüşün dışında insanlığın ortak değerinde birleşmeliydi. Yani çocuklar uzun bir cümle, e, anlayamadığınızın farkındayım. Burada bir açıklama yapmak istiyorum şurada durarak. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün amacı aslında hani bin dokuz yüz doksan dokuz yılında, özür dilerim bin dokuz yüz seksen dokuz doksan yılında kabul edilmiş olan İnsan Hakları Bildirgesi'nde ne diyor? Din, ırk, renk ayrımı yapmadan bütün insanlar eşittir diyordu ya. Ha, Mustafa Kemal Atatürk bunu T bunu altmış yetmiş yıl önce söylemiş ve bütün dünyanın bu e, düşüncede olması gerektiğini belirtmişti. Bu ortaklaşa değerlerin kıtaları birbirine bağlaması, insanları renk, ırk, din farkı gözetmeksizin birbirine yaklaştırması gerekti. Çünkü insanlığın yükselmesi, insanlık ülküsünün gerçekleşmesi bu bilimin ayakta tutulmasına bağlıydı. İşte Atatürk bu görüş ve düşünceleriyle, bu yönüyle de insanlık tarihi önünde aşılamayacak bir büyüklüğü temsil etmektedir. Utkan Kocatürk isimli birisi yazmış. Gelin hemen sorularımıza geçiş yapalım. Parçada Atatürk'ün niteliklerinden hangisi geçmemektedir? Devlet adamı olması, iyi bir asker olması, fikir adamı olması bunlar geçmekte ama ekonomist olması geçmemektedir çocuklar. iki. Parçaya göre milli mücadelenin ve onun takip eden çağdaşlaşma hareketinin temeli aşağıdakilerden hangisidir? Osmanlı hükümetinin kararlarını değiştirmesi, akılcı bir dünya görüşü, Avrupa ülkelerini taklit etme, geleneklerini koruma, akılcı bir dünya görüşüydü arkadaşlar. Mustafa Kemal Atatürk akla yatkın olan, bilime yatkın olan her şeyi ne yapmaya çalışırdı? Ülkeye uygulamaya çalışırdı.
üç. Atatürk'ün insanlar arasında hiçbir renk, din ve ırk ayrımı tanımayan bir dünya görüşüne sahip olması onun hangi özelliğini göstermektedir? İnsan haklarına önem vermesi tabii ki arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan yılındaki İnsan Hakları Sözleşmesi'nde hatırlayın, sosyal bilgilerde bu konuyu işlemiştik, değil mi? Ee, İnsan Hakları ve Vatandaşlık dersimizde bu konuyu işlemiştik. Renk, din ve ırk ayrımı yapılmadan bütün insanların eşit olduğundan söylüyordu. Bu da insan haklarını önemseme, insan haklarını önemsediğinin bir göstergesidir. Atatürk milli mücadelede milli birliği sağlayan eşsiz bir lider, savaş meydanlarında gerçekçi bir kumandan, devlet kuran büyük bir siyaset adamıdır. Cümlesindeki eş ve zıt anlamlı kelimeleri belirleyiniz. Bu kelimeleri eş veya zıt anlamlarıyla birlikte yazınız demiş. Kelimeler eş anlamlıları, millinin eş anlamlısı ulusal, lider, önder, savaş, harp, gerçek, hakikat olarak buldum ben. Şimdi yine bir kelime buldum ve bunun zıt anlamlısını karşıya yazdım. Savaş, barış, gerçek, hayal, kurmak, yıkmak, büyük, küçük de bunlar da zıt anlamlı kelimelerdi. Aşağıdaki görselleri inceleyiniz. Bu görsellerde hangi deyimleri anlatıldığını altlarına yazınız demiş. Burada bir etek var. Eteğin uçlarına da zil takmışlar. Burada bir kulak var. Bir tane de kocaman küpe takmışlar. Burada bir tane iki direk arasında ip gerili ve ipte beyaz bir toz var. Bunu un olarak nitelendirdim ben. Bu deyim etekleri zil çalmak. Bu deyim kulağına küpe olmak. Bu da ipe un sermek anlamında kullanılıyordu. Etekleri zil çalmak çok sevinmek, çok böyle heyecanlanmak anlamında. Kulağına küpe olmak bir durum karşısında ders çıkar anlamında. İpe un sermek ise bir işi zora koşmak anlamında kullanılan e, yöntemler, kullanılan deyimlerdi çocuklar. altı. Bu temada öğrendiğiniz bilgilerden hareketle tabloda yer alan kelime ve kelime gruplarını cümlelerde boş bırakan yerlere yazınız. Birinci sınıftan beri tekrar ettiğimiz sorular çocuklar. Bunları artık gözünüz kapalı ezbere söylemeniz gerekiyor. Atatürk'ün babasının adı Ali Rıza Efendi'dir. Atatürk için büyük bir içinde büyük bir doğa ve çocuk sevgisi bulunmaktaydı. Atatürk'ün başlı eserlerinden biri de Nutuk'tur. Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğdu. Atatürk önce mahalle mektebine, sonra Şemsi Efendi İlkokulu'na gitti. Atatürk Selanik Askeri Rüştiyesi'nde bitirdi. Evet, devam edelim. Aşağıdaki cümlelerde verilen yay ayraçlarının içine uygun noktalama işaretlerini yazınız demiş. Yay ayracın parantez olduğunu bir önceki videomda size anlatmıştım. İyi bir şiir kötü okunabilir, virgül, lakin kötü bir şiir iyi okunamaz. Garip akımının şairlerini sayalım. İki nokta üst üste Orhan Veli, Oktay Rıfat, Melih Cevdet Anday.
Gök sarı, toprak sarı, çıplak ağaçlar sarı. Burada virgül, virgül, nokta kullanacak çocuklar. Sana uğurlar olsun, ayrılıyor yolumuz. Sana uğurlar olsun nokta, ayrılıyor yolumuz nokta. Hava ne kadar sıcak nokta. Cennet sokağı nokta. No on iki, Taksim sekiz. E, evet çocuklar, bu yatık çizmi çizgi Taksim anlamında kullanılır. Haberiniz olsun. Burada da belirteyim size. Alacahöyük Çorum'da önemli bir tarihi mekandır. Çorum özel isim olduğu için gelenekler ayrı yazılmak zorundadır. Reşat Nuri Güntekin virgül Çalı Kuşu'nun yazarıdır. Burada anlam karışıklığı olmasın diye virgül kullanılmış. Reşat Nuri, Nuri Gültekin, Güntekin Çalı Kuşu diye hızlı bir şekilde okursak sanki, sanki bu adamın soyadının Çalı Kuşu olacakmış gibi oluyor. O yüzden araya virgül koyduk. Çalı Kuşu'nun yazarıdır derken kesme işaretiyle de özel isimden ayırdık. Aşağıdaki görsele uygun neden sonuç cümlesi yazınız. Görsel ne yapıyor? Ne yapıyor çocuklar? Burada bir tane çocuk Nutuk, Mustafa Kemal Atatürk'ün Nutuk isimli kitabını okumak istiyor. Ben de buraya şöyle bir cümle yazdım. Küçük çocuk Atatürk'ü çok sevdiği için Atatürk'ün yazdığı kitabı okumak istiyor diye bir neden sonuç cümlesi yazdım. Neden Atatürk'ün yazdığı kitabı okumak istiyor? Atatürk'ü çok sevdiği için. Devam edelim. Çocuklar, bu dokuzuncu etkinlikte sizin kendiniz yapmanız gereken bir şey. Burada bir etkinlik yapmadım. Eğer burada bu etkinlikte ki durumlarda hayırı işaretlediyseniz bu durumlarda tekrar kendinizi geliştirecek çalışmalar yapmanız gerekiyor. Mesela kelimelerin te- telaffuzuna dikkat ederim de siz bunu hayır işaretlediniz diyelim. Demek ki kelime telaffuzlarında dikkat etmeniz gereken bir durum var. Hemen ne yapalım çocuklar? Yeni temamız olan erdemler konusuna geçiş yapalım. Erdem deyince aklınıza bir erkek ismi geliyor olabilir. Erdemler deyince de birkaç tane erkek geliyor olabilir. Ama bu erdem o erdem değil arkadaşlar. Aşağıdaki açıklamayı okuyup görseli inceleyiniz. Görsellerin size çağrıştırdığı erdemleri yazınız demiş. Ahlakın övdüğü iyi olma, alçak gönüllülük, yiğitlik, doğruluk, dürüstlük, sevgi, dostluk, adil olma ve benzeri niteliklerin genel adıdır diyor arkadaşlar. Ve görsellere bakarak hangi e, erdemleri size çağrıştırdığını sormuş. Ben bu görsellere baktığımda sevgi, arkadaşlık, yardımlaşma, birlik ve beraberlikle ilgili erdemlerden bahsedildiğini düşünüyorum. Burada bir kalp var. Bu sevgiyi gösterir. Burada çocuklar yatmışlar. Burada arkadaşlığı. E, iki el birbirini tutmuş. Burada yardımlaşmayı. Burada da bütün eller birbirine destek veriyor. Birlik ve beraberlik aklıma geldi arkadaşlar. iki. Aşağıda verilen metnin görsellerden hareketle dinleyeceğiniz metnin konusunu tahmin ediniz demiş. Metnin konusunu görsellerden tahmin edin diyor arkadaşlar. Görsellere bakalım. Görüyorsunuz görselleri. Burada bir müzik var ve şarkı söyleyen çocuklar var. Yani bu o zaman bu ne olabilir? Büyük ihtimalle Yani güzel bir dostlukla alakalı, arkadaşlıkla alakalı bir ne olabilir? Müzik olabilir. Şimdi gelin birlikte ne yapalım? Bu dinleyeceğimiz şarkıyı hazırlığına başlayarak şarkımızı dinleyelim.
Dostluğun biz sevgisiyle toplandık her an burada. Bu sevgi bağı kopmaz hiç, dağılsak bir gün yurda. Bu sevgi bağı kopmaz hiç, dağılsak bir gün yurda. O güzel günü andıkça çarpacak kalbim benim. Bu sevgiyle ebediyen uzanır sana elim. Bu sevgiyle ebediyen uzanır sana elim.
Evet arkadaşlar, şarkımızı dinledik. Bence çok güzel bir şarkı. Ve bu şarkıyı dinlerken ne yapmamız isteniyordu bizden? Dostluk şarkısının e, verilmemiş kelimelere doldurulması isteniyordu. Şu, bu şarkının sözlerini size okumak istiyorum. Dostluğun biz sevgisiyle toplandık her an burada. Bu sevgi bağı kopmaz hiç, dağılsak bir gün yurda. Bu güzel günü andıkça çarpacak kalbim benim. Bu sevgiyle sonsuza dek uzanır sana elim. Bu sonsuza dek kelimesi ilelebet olarak şarkıda geçmiş çocuklar. Benim dinlediğim başka bir şarkıda ise sonsuza dek geçiyordu. Ee, bunu değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, Edward Zugmayer isimli bir tane yabancı bir yazar yazmış ve dostluğu, çocuklar arasındaki kardeşliği anlatan harika bir şiir ve şarkı olmuş. Evet, ikinci çalışmamıza geçiş yapalım. Aşağıdaki çengel bulmacayı çözünüz demiş. Gelin birlikte yapalım arkadaşlar. Evet, düzenli aralıklarla yapılan tekrar uyum. Bu nedir arkadaşlar? Evet, zorlandığınızın farkındayım. Bunu internetten bunları yazdığınızda karşınıza çıkacak cevapları buraya aktarabilirdiniz. Kafanızdan sallamamışsınızdır umarım. Neymiş? Düzenli aralıklarla yapılan tekrar uyum rutin denir arkadaşlar. İki, tonlama değişiklikleriyle çeşitli duygular uyandıran uyumlu, ezgili insan sesleri dizisi nedir bu çocuklar? Bakalım, şarkı tabii ki. Üç, bir müzik sesini belirtmeye yarayan işaret nedir? Nota.
dört. Bir bütünden ayrılmış olan parça, kısım, bölük. beş. Bir müzik parçasında baştan sona kadar belirli yerlerde tekrarlanan ses dizisi nedir çocuklar? Ezgidir. Yani az önce dinlemiş olduğunuz şarkının ezgisi da na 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 diyor ya, işte ona ezgi deniyor arkadaşlar. B'ye geçiş yapalım. Aşağıdaki açıklamaları okuyunuz. Bu bilgilere göre kutucuğun altındaki cümleyi tamamlayalım. Gerçek anlam kelimelerin sözlükteki ilk anlamıdır. Kelimenin gerçek anlamı herkesce bilinen yaygın anlamıdır. Buna temel anlam da denir. Mecaz anlam bir kelimenin gerçek anlamından tamamen uzaklaşıp kazandığı yeni anlamdır. Genellikle deyimlerde kullanılır. Mesela hangi deyim? Ben size sürekli hangi örneği veriyorum? Kardeşim çok tatlı derken kalkıp da kardeşini sen hiç tadına mı baktın? Hayır, sevimli anlamında kullanılıyor bu. Terim anlam ise kelimelerin bir bilim, sanat ya da meslek dalında kullanılan bu dala ait olan özel anlamdır. Mesela matematikle ilgili, bilimiyle ilgili toplama, çıkarma, çarpma, bölme bunlar terim anlamı olarak kullanılan e, kelimelerdir. Çengel bulmacadaki ezgi, nota, rutin, bölük, şarkı kelimeleri terim anlamlıdır. Bu kelimelerin hepsi müzikle alakalı neler arkadaşlar? Terim anlamlı kelimeler. Üçüncü çalışma, aşağıdaki soruları Dostluk Şarkısı adlı metne göre cevaplayınız. Şarkının konusu nedir? Şarkının konusu dostluktur arkadaşlar. Şarkının e, ana duygusu nedir? Dost ve arkadaş sevgisi olarak karşımıza çıkıyor. Yani şiiri okuduğumuzda hangi duyguyu hissediyorum? Dostluk ve arkadaşlık sevgisini hissediyorum. Dördüncü çalışma, aşağıda geçen eş sesli iki kelimeyi bulup metinde kullanılan anlamlarını işaretleyiniz. Evet, üzüm kütüklerine dikili olduğu toprak parçası, iki veya daha çok şey arasındaki ilgi, ilişkin bir arada tutan şey. Bağ kelimesi arkadaşlar. Üzüm kütüklerinin dikili olduğu ne? E, toprak parçası olarak karşımıza çıkıyor çocuklar. El, kolun bilekten parmak uçlarına kadar olan tutmaya ve iş yapmaya yarayan bölümüne ne denir arkadaşlar? El denir ve metinde bu ne yapılmış? İşlenmiş. Beşinci çalışma. Şarkıyı vermek istediği duyguya uygun olarak bir dörtlükte siz ekleyiniz. Dörtlüğünüzde aşağıdaki görsellerde ifade edilen eş sesli kelimelerden en az birini şarkıdaki anlamda kullanınız demiş. Yaz olunca görüşürüz, mektubunu bekleriz. Yüzünü görmek için gülleri gözleriz. Şimdi yaz burada bir yazmak anlamında kullanılmış. Bir de mevsim olan yaz anlamında. E, yüzünü görmek için surat anlamında kullanılmış. Gülleri gözleriz, gülmek anlamında kullanılmış. Pardon, gülleri gözleriz. Burada çiçek olan gül anlamında kullanılmış.
Altıncı çalışma. Aşağıdaki dostluk, dostlukla ilgili atasözlerinden dinlediğiniz şarkının vermek istediği mesaja uygun olanlara çarpı işareti koyunuz. Düşenin dostu olmaz. Yani bu metinde bununla alakalı bir şey yapılmamış çocuklar. Dostun attığı taş baş yarmaz. Yani dostlar size arada sırada yanlışlar yapabilir ama onlara küsmemeniz anlamında kullanılıyor. Bu metinle alakalı olduğunu düşünüyorum. Bin dost az, bir düşman çok. Dostun azı ama çoğu olmaz arkadaşlar. Herkes dost olsa keşke. Dost kara günde belli olur. Zor günlerde dostlarımız yanımızda olur diyor. Dost acı, acı söyler. Burada metinle alakalı olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Devam edelim. Dostluk kavramı ile ilgili bir duvar yazısı oluşturunuz. Duvar yazınızı gazete dergilerinizden kestiğiniz farklı renk ve karakterleri, harfleri kullanarak dikkat çekici bir şekilde aşağıdaki duvara yazabilirsiniz demiş. Bu etkinliği siz evde herhangi bir e, gazeteden veya dergiden kesmiş olduğunuz harfleri yan yana getirerek ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Mesela ben buraya şunları yazdım. Tanıdığım herkes arkadaşım olabilir ama dostum olamaz. Ağaç yaprağıyla, insan dostuyla güzel iki tane cümle yazdım çocuklar. Bunları <clears throat> belirtildiği gibi kendiniz elinizle de yazabilirsiniz. Dergilerden, gazetelerden kesilen harfleri yan yana getirerek de yazabilirsiniz. Yedinci çalışma, yaptığınız şarkı dinleme ve söyleme etkinliği hoşunuza gitti mi? Şarkıyı öğrendiniz mi? Arkadaşlarınız böyle bir etkinliğe katılmayı önerir misiniz? Bu konudaki düşüncelerinizi neden sonuç cümlelerini kullanarak aşağıya yazınız demiş. Şarkılı bir metin olduğu için çok hoşuma gitti diye bir tane cümle kurdum ben. Siz isterseniz daha fazla ne yapabilirsiniz çocuklar? Cümle kurabilirsiniz. Evet, burada da e, ikinci metne geçiş yapmayacağım arkadaşlar. Burada videomu sonlandıracağım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ayrıca size bir sürprizim var. Çünkü bu videonun bir yerinde bir hata yaptım ben. Bakalım nerede yaptım? Onu kim bulacak çok merak ediyorum. Acaba nerede hata yaptım? Evet, bir yerde bir hata yaptım. Bakın sesim yükseldi. Burada bir yerde bir hata yaptım arkadaşlar. O hatamı bularak videonun altındaki yorumlar bölümüne yazmanızı istiyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Annelerinize, babalarınıza bol bol selamlar.